Pekala şirinler, çekin.
Hop, hadi.
Ya bu işten nefret ediyorum.
İşte şu kutuyu tutar mısın Sakar Şirin?
Ha, tabii ki tutarım Kurnaz Şirin.
Oh! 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 Ah, ah, ayağım, ayağım çok kötü. Ayağımın şişmesini önlemek için kar çiçeğinin polenlerine ihtiyacım olacak. Ay, ay, ama, ama o da laboratuvarda kaldı.
Sen hiç merak etme Şirin Baba. Ben hemen gidip onu getiririm. Sakar Şirin, hepsi senin suçun. Eğer laboratuvara gidip kar çiçeğinin polenlerini getirmezsen Şirin Baba seni asla bağışlamaz.
Ah, olamaz. İşte geliyor Şirin Baba, dayanın.
Tamam artık, ben götürürüm. Sen bırak. İşte geliyor Şirin Baba.
Ama Kurnaz Şirin, bu haksızlık olmuyor mu?
Ay ya.
Ay,
Ay.
Ha, ama hala bana gelmedi.
<laughs> Hiç merak etme Şirin Baba. Ben sana istediğin kadar kar çiçeği poleni toplayabilirim.
Ama yeryüzünde sadece bir yerde kar çiçeği yetişiyor Kurnaz Şirin ve yılda bir tek gün çiçek açıyor. Şanslıyız çünkü şu sırada çiçek açmış olmalı.
Tamam, bana nerede olduğunu söyleyin, hemen gidip getireyim.
Böyle düşünmene çok sevindim Kurnaz Şirin. Çünkü ihtiyacımız olan kar çiçeği tam karşınızdaki heybetli buzdağının en tepesinde.
Buzdağının tepesi mi?
Şimdi beni çok iyi dinleyin. Kar çiçeğine asla zarar vermeyeceksiniz. Sadece polenlerini toplayacaksınız. Böylece kar çiçeğini seneye bir daha açmasını sağlamış olacağız.
Merak etme Şirin Baba, gidiyoruz. Oo!
Hoşçakalın.
Güle güle.
Hoşça kal Şirin Baba.
İyi yolculuklar. Kendinize dikkat edin. Oraları soğuktur ha. Ay. Güçlü Şirin, ben çok susadım veya ayrıca tuvalete gitmem gerek veya üstelik yatağımı da düzeltmemiştim. İzin ver de geri döneyim ha.
Lütfen sakin olur musun? Bunda korkulacak bir şey yok. Çok kolay olacak.
Güçlü Şirin, sanki biri bizi gözetliyormuş gibi.
Seyretmek mi? Hu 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 hu. Hadi yapma Şirin'i. Ay. Ay, burada benim de tüylerim ürpermeye başladı birdenbire.
Hadi Şirinler, Büyük Şirin'in istediği şu kar çiçeğini alalım ve hemen gidelim.
Aa, bakın işte orada. Ne kadar güzel değil mi?
Aa, son şirinler de kar çiçeğinin uğrunda donacaklar. <laughs> Hey, bu kocaman çukur da nereden çıktı? He?
Ay, bilmiyorum.
Hey! Bilmek istediğinizi hiç sanmıyorum.
Aa, hadi, hadi artık şu poleni toplayalım da eve dönelim. Tamam, işte orada. Dikkatli ol.
Ne? Ona bir türlü yetişemiyorum. Ih, ih,
Aranızda en uzun boylu olan benim. Beni yukarı çekmeye çalış.
Bu çok tehlikeli Şirine. Belki de vazgeçmeli.
Yo yo yo, ben iyiyim.
Şirine!
Anne!
İmdat! Aa! Ne, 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 neler oluyor? Aa!
Şirinemiz gitti.
Aa, ne kadar severdik. Gitti gitti. Şirine gitti. Gitti. Gencecikti, sarışındı, güzeldi.
Hadi bul bakalım Şirine'yi.
Oo! O bir taneydi, başkası yoktu ki ondan başka. Ah, Şirinem benim, Şirinem. Aa, bunu Şirin Baba'ya götürelim.
Hadi gidelim artık.
Evet, Of of.
Ana.
Biz de gidiyoruz.
Aa, bunun hiçbir faydası yok. Asla başaramayacağız.
Başaramayacak mıyız? Ay bunu biliyordum. Başından beri biliyordum. Şirin Baba.
Hey, sakin olun bakayım. Şirin Baba başımızın dertte olduğunu bilince bir çözüm bulur mutlaka.
Ha, belki de Kızılderililer gibi haberleşebiliriz.
Ah, Şirinlerin şu anda ne yaptığını çok merak ediyorum. Şimdiye kadar çoktan dönmüş olmalıydılar. Şunu keser misin sen?
Affedersiniz Şirin Baba.
Ah, Şirin Baba bakın. Birileri haber göndermeye çalışıyor hem de buzdağından. Şirinlerin başı dertteymiş, çabuk bana kızağımı getirin.
Lütfen beni bırakır mısın? Lütfen. Lütfen. Lütfen beni burada tutma. Benim hemen arkadaşlarımın yanına dönmem gerekiyor. Bak, ben ne sana aitim ne de buzdağına. Şimdi bırak da gideyim artık. Ay lütfen ağlama. Ben sana istediğin her şeyi verebilirim ama biraz sonra. Ay, soğuktan almak üzereyim. Ay, te teşekkür ederim ama çok, çok acıktım biliyor musun? Ay. Oh. Ama ay, şey, benim içinde buz olmayan bir şey yemem gerekiyor.
Ah tanrım. Keşke şimdi Şirin Baba burada olsaydı.
Ay, keşke şimdi Şirin Baba da burada olsaydı.
Şirine de.
Ay!
Kaçın!
Kaçın! Ay çıkamıyorum.
İşte şimdi gerçekten kızdı.
İşte şimdi başımıza bela aldık.
Dua edin de onu biraz korkutalım. Hadi şirinler, herkes iş başına. Al,
Al bakalım.
Al, gözüne gözüne atın, gözüne gözüne.
Ay çıkamıyorum. Ay çıkamıyorum.
Aferin size şirinler. Neredeyse geldik sayılır. Durun. Doğru yere geldik. Kar çiçeğinin yeri burasıydı. Ama şimdi yok.
Şirinler de ortalıkta görünmüyor.
Yerdeki oyuklara bakılırsa burada deprem olmuş çocuklar. Ve anlaşılan zavallı şirinler de buraya düşmüşler.
Zavallı obur şirin. Ölmeden önce son bir kez sevdiği yemeklerden bile yiyemedi.
Ve Sakar Şirin de artık ayağıma asla koca kütükleri düşüremeyecek. Aman tanrım. Bunlar bizim şirinler olmalı.
Aa, demek yaşıyorlarmış.
Sizi gördüğümüze çok sevindik. Baba. Şirin Baba, işte istediğiniz kar çiçeğini sonunda bulduk.
Bu harika. Şimdi Şirine'yi kurtarmak için plan yapalım. Ben de bu arada ayağımı iyileştireyim.
İmdat! Yardım edin! Biri bana yardım etsin! Aa, teşekkür ederim Karadam. Bugün tam iki kez hayatımı kurtardın. Aa, Karadam söylesene ayağında ne oldu?
İşte burası. Şirine içeride olmalı.
Sakın korkma, seni oradan kurtaracağız. Kolla kendini, güçlü geliyor.
Dursana, beni nereye götürüyorsun?
Çabuk geri gel koca yaratık.
Evet. Onu bırak.
Gel buraya.
Gel buraya, gel buraya.
Köşeye sıkıştırdık işte. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi gelsene.
Lütfen hepiniz durun. Onu korkutuyorsunuz. Bu zararsız bir kar adam. Şeytan değil. Hiç kimsesi yok. Bu nedenle benim burada kalmamı istiyor.
Kar adam, sana bir zarar vermek istemiyoruz. Bu kar çiçeğinin polenleri ayağına iyi gelecektir. Gördün mü? Kar çiçekleri nasıl sadece buzun içinde yaşayabiliyorlarsa, şirinler de sadece kendi yaşam koşullarına sahip oldukları şirinler kentinde yaşarlar. Tıpkı bu kar çiçeği gibi yeryüzünde bir tek şirine var sevgili kar adam. Ama artık bu güzel kar çiçeğinin yaşaması mümkün değil.
Aa, kar çiçekleri. Aa.
Sakın unutmayın, ihtiyacımız kadarını alacağız. Bizimle kar çiçeğini paylaştığın için çok teşekkür ederiz. Gelecek yıl açtıklarında tekrar geleceğiz.
Kar adam, böylece her sene birbirimizi tekrar görebileceğiz. Hoşça kal.
Bugün burada kar çiçeğinin polenlerini toplayabilmek için hayatını tehlikeye atan şirinler şerefine toplandık. Evinize döndüğünüz için mutluyum.
Evinize hoş geldiniz.
Ne? Ben seni orada sanıyordum.
Hayır, biraz atıştırmak için çıkmıştım.
Biraz daha kek ister misin?
Bir kutuda içecek var.
Siz yemiyorsanız bana verin.
Ay sana, sana bir hediye vermek istiyorum Şirin Baba. <laughs>
Ay, evet, hepinizin gördüğü gibi her şeye rağmen Şirinler kentinde yaşam normale döndü.